Öncelikle merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte Mart ayı YKS sınavı aylık çalışma programında birinci haftadayız. Hemen planlayıcımızı inceleyelim. İlk olarak bir Mart ayı takvimiyle başlıyoruz. 1 Mart Pazartesi gününden 11 Nisan Pazar gününe kadarlık bir Mart ayı takvimimizi yapmışız. Hemen geçiyorum arka sayfaya. TYT çalışma programımız klasik, yine matematik, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, felsefe, din kültürü, Türkçe dersleri var TYT'de. AYT çalışma programı bu sayısal kısım. Sayısalda matematik, fizik, kimya, biyoloji ve geometri dersleri var. Hemen bu hafta kısmına bakalım. Bu hafta kısmında arkadaşlar ilk olarak konu soru takip kısmımız var. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Hedefim. Deneme analizi TYT'de 2 deneme, AYT'de 2 deneme çözüyoruz bu hafta arkadaşlar. Toplamda TYT'de 8 deneme, AYT'de 8 deneme olacak şekilde toplam 16 deneme oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer ki AYT sınavına girmiyorsanız sadece TYT sınavı için bu denemeleri yapın. AYT'ye de giriyorsanız her ikisi için de denemeleri yapın. Artık denemelere başlamış olmanız lazım. Zaten geçen hafta başlamanızı söylemiştim. Bu hafta her hafta TYT'den 2 deneme, AYT'den 2 deneme çözüyoruz. Deneme puan takip kısmına da Google'da yazıyoruz. İşte TYT'den kaç puan aldım. TYT puan hesaplama. Ondan sonra puanımızı yazıyoruz ve ona göre hesaplama yapıyoruz arkadaşlar. Ve dediğim gibi toplamda bu ayın sonunda 8 tane TYT, 8 tane de AYT denemesi çözmeniz lazım. Bu denemeler arkadaşlar bizim gerçek sınavda aslında kaç puan alacağımıza yaklaşık sonuçlar veriyor. Bunu en başta zaten söylemiştim. Denemenin önemini anlatan bir video yakın zamanda gelecek arkadaşlar. Sizlere şimdilik söyleyeceklerim bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, sağlıkla kalın.